Hala yolda olanlar var. Öncelikle hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Yaklaşık bir haftadır yoğun bir şekilde çalışarak böyle bir etkinliği gerçekleştirmeye çalıştık. Yani bizim en büyük amacımız, yani burada özellikle londrali.com sitesi, ne bileyim Bay Events, Turkish London Meetup, birçok arkadaşımızın da desteğiyle herkesin burada üzüldüğünü gördük bu olaylara. Bazen üzülmek yetmiyor. Üzülmenin yetmediği noktada da bizim katkıda bulunmamız gerekiyor. Ülkemiz yeterince hani parçalanmış halde, artık bizim bir şeyleri birlik olup, böyle konularda birlik olup hani gerçekten destek verilecek kişilere, insanlara destek vermemiz gerektiğini düşündüğümüz için böyle bir şey yaptık. Asıl amacımız orada babasını kaybetmiş olan, babası vefat etmiş olan öğrencilere, onlara bir katkıda bulunabilmek. Örneğin yani biz sadece online olarak devam ettirseydik belki 1000 pound gibi bir yardım toplayabilirdik rahat bir şekilde. Ha, böyle olursa belki onu 2-3 bin pound'a çıkartabilir. 3-5 öğrencinin bir yıllık masrafını, yani sponsor olarak eğitimlerini karşılayabiliriz diye düşündük. Yani Türkiye şartları biliyorsunuz Avrupa'daki şartlar gibi olmadığı için yani bir öğrenci üniversite son sınıfta aylık 500 YTL gibi para harcaması gerekiyor. Ve babasını kaybeden bir öğrenciyi düşünürseniz bugün alacakları para aylık 1000 YTL olursa bu öğrenci okulunu bırakmak zorunda kalabilir, eğitimini bırakmak zorunda kalabilir. Ama bizim toplumumuz, insanımız, hepsinin eğitilmesi gerekiyor. Özellikle genç öğrencilerin böyle bir sebepten dolayı eğitimlerini yarıda bırakmamaları gerekiyor. Ya buna inandığımız için, böyle düşündüğümüz için teşekkür ediyorum. Size de çok duyarlı insanlar olduğunuz için buraya geldiniz. Geçen hafta düzenleyecektik fakat geçen hafta başka bir etkinlik vardı. Pazar günü olması bizim için de çok uygun olurdu. Sizin için de uygun olurdu. Uzaklardan da gelenler var biliyorum. 3-4 saat yoldan gelenler var. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum duyarlılığı için. Biraz sonra hediye çekilişlerimiz olacak. Yaklaşık bir 10-15 tane değişik hediyemiz var. İçinde iki kişilik yemekler, daha sonra hediye çekleri, parfüm setleri, Zaten bütün hediyeler biraz sonra arkadaşlarım tarafından masalara dağıtılacak. İçinde çekilişleri yapmadan önce de beğenirseniz, katılmak isterseniz bilet alabilirsiniz. Bu biletlerin herhangi bir şekilde gelirlerinin %100'ü, yani her şekilde bu etkinliğin %100'ü Soma'ya gidecektir. Biz kendi uçak biletimizi, kendi otel masraflarımızı, her şeyimizi kendimiz karşılıyoruz. Burada yapmaya çalıştığımız tek şey sizin gibi duyarlı insanları bir araya getirip evinizde herkes yardım etmek istiyordu, bir şeyler yapmak istiyordu. Böyle olursa belki daha kuvvetli oluruz, daha etkin oluruz diye böyle bir şey yaptık. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Biraz sonra arkadaşlar zaten masaları tek tek kağıtları dağıtırken detayları verecek. Daha sonra çekilişi yaparken de aranızdan biri yapar. Onu da biz yapmayız. Aranızdan biri gelir, bize katılır. Çekilişimizi de yaparız. Daha sonra aranızda Ankara Anlaşması ile burada olan varsa bizim ileride de londrali.com olarak yapacağımız avukatlık hizmetleri var. Şirketimizin avukatı var. Avukatımız herhangi bir şekilde Ankara Anlaşması olan birinin ilk başvurusunu, ikinci başvurusunu ya da oturum ya da vizesini tamamen üstlenecek. Bunun biliyorsunuz gerçek değeri 600-700 YTL, bazen 800-900. Ama buradan öyle bir şey yapmak isteyen olursa yani bunu açık arttırmaya koyacağız. 200-300 neye giderse onun %75'i de aynen burada alınıp Soma'ya gidecektir. Onun dışında Sevda arkadaşımız var. O da bize destek verenlerden. VOFEK Eğitim Danışmanlığı. O da Türkiye'den gelmek isteyen ya da burada olan herhangi bir öğrencinin ya da buraya akrabasını getirmek isteyen birinin vize hizmetlerini karşılayacak. Devam ettikçe, hani ilerledikçe çok fazla katılım daha fazla bekliyorduk ama belki saatler şeyler daha uymadı insanlara. Belki cumartesi oluşu buradaki insanımızın da hafta sonu çalışmasından dolayı detayları zaten size ulaşan arkadaşlar iletecek. Tekrar teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Umarım eğleniyorsunuzdur. En azından böyle bir yerde olmak da hepinize gurur veriyordur. Çok çok teşekkür ediyorum kendi ve ekip arkadaşlarım adına.
150 pound. Bu ürünü de Argos'tan alıyorsun. Çok az kullanılmış. Özelden gittikçe herhalde birileri iPhone alıyor. Mesela peşinattan sonra geri iade ediyorlar. Galiba onları paketlemişler. Çok az kullanılmış. Sıfır hani
92. 92 harbi ya.
92 yok mu? Alkış. Şöyle takdim edeyim. Siz Tower Bridge'de bulunan The Dome İtalyan Restoran'dan 2 kişilik yemek kazandınız. Sizi Pınar arkadaşımın yanına yönlendireyim, oradan gerekli bilgileri verecek size.
Yemek bana çıksaydı sizi gönderecektim. Ben gelemem oraya.
Yok ya. Gidersin ikincisini yersin.
Ha? The Dome birincisi.
Tam sen değil.
Geri kalan tiketleri sizlere çektireceğim. Buyurun. 64. 64. Sende ne var?
Numaralar hep peş peşe geldi.
64.
64 numara. Son 30 saniye gelmezsen
64.
Son 20 saniye.
55. 55.
55.
55. Sesini alamadım.
Ben de.
Tebrikler. Urban Social'dan 2 kişilik kahve ve kek seti kazandınız.
Sadece kahve. <laughs> Kek yok. Keki ödersin.
Belki seni davet etmeyeceğim.
Bir tane çekiyorsun, sonra seni Pınar arkadaşın yanına alıyorum. Gerekli bilgileri alacaksın.
Ha, belki seni de gitmeyeceğim. Allah Allah.
Aç.
Belki ötekisi de çıkar.
Abi bir tane daha gönderiyorum.
Abi öteki kek gönder.
68.
Var mı?
68. Sen Pınar arkadaşın yanına gidiyorsun, en arka koltuğa. 68. 68. Eliyorum. Yok mu 68? Yok mu 68?
49, 49.
49. Bendeydi ya. Harbi bendeydi. Ben bunu saymayayım. Ben bunu saymayayım.
Sana çıktı demiş.
Bir tane daha çekin hocam.
Ya bu kadar olur.
69. 68 yoktu, 69. 69. Ses geldi. Bir tane çeker. 64. 70 var mı? 70 yok mu? Geliyorum. Fornow.com'dan 10 poundluk hediye çeki kazandınız. Genelde bayan ağırlıklı ama arkadaşı yönlendireyim sizi, oradan bir rica edeyim. Bir tane erkek parfümü kazandınız. David Beckham'dan. Arkadaşı yönlendireyim sizi, bilgiyi alın.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Serdar Şenay, yazılım mühendisiyim.
Serdar Bey, bu etkinlik hakkında ne düşünüyorsunuz? Öğrenebilir miyiz düşüncelerinizi?
Soma'daki bu korkunç facianın üzerine babasız kalmış çocuklara yardım etmek amacıyla düzenlenmiş bu etkinlikten ötürü Özcan kardeşim başta olmak üzere hepinizle gurur duyuyorum. Çok yerinde bir hareket. Demin bu arada arkadaşınızla konuştum. Ben de bir web sitesi yapıp gelirini bağışlamak istiyordum aynı zamanda ve sizinle gurur duyuyorum, yani çok yerinde bir etkinlik.
Evet, harika olur. Çok teşekkür ederiz Serdar Bey. İyi eğlenceler. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Akdeniz. Yaklaşık 2,5 yıldır buradayım. Personal trainer'ım. Bugün de burada Soma yardımıyla ilgili Melek arkadaşımla beraber geldim. Onunla burada.
Merhaba, benim de ismim Melek. Ben de yaklaşık 9,5 senedir buradayım. Böyle bir organizasyonda yer almak güzel tabii ki.
Teşekkür ederim. Etkinlik hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi öğrenebilir miyim öncelikle?
Vallahi çok sıcak. Gerçekten bir aile ortamı gibi. Herkes de ben ilk defa tanıyorum arkadaşları da mesela. Gayet sıcak ve iyi bir ortam. Çekiliş var. Bir şeyler çıkmadı ama biz sadece gönlümüz Soma'da diye. Gayet güzel. Herkesin fedakarca Yaptığı bir organizasyon. Biz çok memnun kaldık.
Teşekkür ederim. Sizin düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Bu da benim düşüncelerimle de tabii ki böyle bir organizasyonun içerisinde yer almaktan mutluyum. En azından buradan da olsa Soma'ya küçük çapta da yardımlarımızı ulaştırmanıza vesile olduğunuz için teşekkür ederim sizlere.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Kadriye Ali.
Ne zamandır buradasınız Kadriye Hanım?
24 yıl oldu.
Peki ne işle meşgulüz?
Ben şu an çalışmıyorum.
Harika. Çocuğunuz var mı?
Bir tane kızım var, 21 yaşında.
Ne kadar güzel. Peki bugünkü etkinlik için ne düşünüyorsunuz Kadriye Hanım? Düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Benim çok hoşuma gitti her şeyden evvel Türkçe konuşan insanların bir arada olması ve bu ana buraya katılmaları bence çok güzel bir şey. Devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler efendim. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Sevda Hanım.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Candan Kaya ben.
Ne zamandır buradasınız Candan Hanım?
5,5-6 yıl olacak.
Çok güzel. Peki ne işle meşgulüz? Kendinizden biraz bahseder misiniz bize?
Ben yaklaşık 5 yıldır kendi işimi yapıyorum. Üniforma ve promosyon üzerine. Yani serbest. Kendi işimi yapıyorum.
Harika. Ticaretle uğraşan bir bayan arkadaşımız burada. Peki bu etkinlik hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi öğrenmek istiyoruz.
Çok güzel bir etkinlik. İnşallah, yani inanıyorum ki zaten yapan arkadaşlar, yine arkadaşlarımız çok hakkıyla yerine ulaşacaktır. Yani keşke devamı olsa. Hani bu ilki ve devamını yapsalar. Daha böyle başı daha büyük desteklerle devamı olsa.
Geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ismim Zehra Adalar. Edirneliyim, 6 yıldır bu ülkede yaşıyorum.
Zehra Hanım, bugünkü aktiviteyle ilgili, organizasyonla ilgili düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Önce çok mutluyuz böyle bir organizasyon düzenlendiği için ve insanlara yardım edebildiğimiz için. Uzakta olsak bu şekilde bu tarz organizasyonlarla onlara yardım edebilme imkanını bulabiliyoruz. Ve bu tarz organizasyonların daha fazla olmasını istiyoruz. Güzel, hep beraberiz, bir aradayız, bir şeyler yapabiliyoruz, yardımcı olabiliyoruz insanlara. Bunlar çok güzel duygular. Hep olmalı bence.
Umarım devamı gelir diyoruz. Size çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler.